Bazıları insanların ağzından çıkan seslere, yemek yediğine, şapurdatmasına, boğazını temizlemesine, burnunu çekmesine, elini tıkır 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 yapmasına delirir. Çok rahatsız olur. Ortamda duramayacak hale gelebilir. Mizofoni, yani bazı insanların çıkardığı bazı seslere karşı duyulan aşırı hassasiyet, derin huzursuzluk haline biz mizofoni diyoruz. Mizofoni kendi başına bir psikiyatrik rahatsızlık mı henüz belli değil. Ancak bu beyinde aşırı hassasiyette sinyalizasyonla kendini gösteren, bazen obsesif kompulsif rahatsızlığa eşlik eden bir tablo. Mizofoni etkisinde olan insanların yaşam kalitesi oldukça kötü etkilenebiliyor. Çok hafiften ağır tablolara kadar karşımıza çıkıyor. Bazıları buna o kadar katlanamıyorlar ki evlerinden çıkamaz hale geliyorlar. Psikiyatride özel bir tedavi yöntemi henüz belirlenmemiş ancak hassasiyeti giderecek davranışçı psikoterapinin etkili olabileceğini düşünüyoruz.